Evet, e, genel olarak bazı sorular topladık.
Evet.
E, bu sorulardan sana sormak istiyorum. Çünkü e, bunlar hepimizin aslında öğrenmek istediği noktalar. E, mesela tek tanrılı dinler yokken e, mürşitler var mıydı hayatımızda?
Aslında hep tek tanrılı diller, din vardı. Çünkü Hazreti Adem ilk eğer hakiki insansa, benim için öyle, hakiki insan, insanı kamil. Hayat insanı kamille başlıyor. İnsanı kamil olduğu sürece bu alemde tek tanrılı din var olacak ve dünya var olacak. Ee, tabii ki e, çok tanrılı gibi gözüken e, inançlarda dahi Mürşid-i Kamil vardı. Mesela kendi çapında bazı felsefeci, mutasavvıf felsefeciler, e, işte Epiktet gibi, e, Eflatun gibi, Buda e, hakikaten bir mürşid-i kamildir. E, yani peygamberden önce de eğer hakiki tek tanrılı din olarak İslam alınırsa, tek din İslam'dır ayetine iman edilerek, ondan önce de devrin sahipleri vardı. Ama aradaki tek fark tevhid noktasına ermemişlerdi. Onun için e, hocam Kenan Rıfai Eflatun için bile ancak kapıyı açmaya yarar e, fikirleri diyor. E, ama tam tevhide ermeden hakiki anlamda Allah'ı idrak etmek mümkün değildir. Yani Hristiyanlık kamil insanı idrak eder fakat Allah kavramını idrak edemez. Allah kavramı e, ancak İslam'da e, iki uç arasında olması lazım. Yani Allah'ı hiçbir zaman tam idrak edemeyeceğimiz tenzihiyle, Sübhanallah'la Allah'ın isim ve sıfatlarını yaratılmışta görebileceğimiz inancı teşbih, işte tenzihle teşbih arasındaki nokta tam inançtır. İnancın hakikatidir. Bu yüzden hakiki insanı kamil peygamberden sonra gelenler.